Saygıdeğer vatandaşlarım, musluğundan temiz bir su içmek için Roben su arıtma tesislerini yaptığı bir çalışma sonucu şu anda evime o tesisatı kurduk. Ve tertemiz bir su içiyorum şu anda. Bu bizim normal musluğumuz. O su ancak kapkacak yıkamak içindir. Ama bu su içmek içindir. Ve de satılan sulardan daha lezzetli, daha temiz bir su. Daha önce de içmiştim. Sadece sizi inandırmak için değil de göresiniz diye içiyorum. Oh!